Yunus Akgün'e geçmiş yıllarda şans veren Leicester City, şimdi de Yusuf Yazıcı için nabız yokluyor. Yunus Akgün ile Championship mücadelesi yaşayan Leicester City, an itibarıyla ise Yusuf Yazıcı için de aynı senaryoyu tasarladı. Yunus Akgün'den sonra Yusuf Yazıcı için de Leicester City ve Championship kritiği gündeme geldi. İngiliz kulübü, tekrar Premier Lig'e yükselmek amacıyla Yusuf Yazıcı transferini gündemine aldı. Yusuf Yazıcı transferi için L E I C E S T E R C I T Y devrede, Yunus Akgün ile geçtiğimiz yıllarda Championship mücadelesi veren Mavi Beyazlılar, şimdi de aynı süreci Yusuf Yazıcı üzerinden tasarlıyor. Bu sezon sakatlığı sebebiyle forma giyemeyen Yusuf Yazıcı'yı transfer etmek isteyen Leicester City, yıldız orta sahanın oyun kurgusunda başrolde olmasını ve kulüp için yeniden Premier Lig'in kapılarını açmasını hedefliyor. Yusuf Yazıcı transferinde son durum, Olympiakos ile iki bin yirmi yedi yazına kadar kontratı bulunan Yusuf Yazıcı, sezon başında sakatlanmış ve bu takvim yılında sadece bir maçta forma giyebilmişti. Esasen ise Kırmızı Beyazlıların, iyi bir teklifle birlikte Yusuf Yazıcı transferinin önünü açması bekleniyor. Sıkça sorulan sorular, Yusuf Yazıcı Türkiye dışında hangi takımlarda oynadı? Yetenekli futbolcu, Lille, C S K A Moskova ve Olympiakos formaları giymişti.